Arkadaşlar videomuz yarım kalmıştı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video e, arkadaşlar aşırı hızlı hızlı konuştum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haberiniz olsun. O telefonda bir sıkıntı vardı, o yüzden öyle oldu. Arkadaşlar ezan okunuyor şu anda. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şöyle arkadaşlar şöyle bir tane var arkadaşlar. Hemen gösterelim şöyle.
Kim açacak bunu?
Sen bir dakika. En son sen açmıştın. Yok. Şu anda beynim yandı. Ben. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Çıkartıyoruz. Bence sence ne çıkacak? Ben hatırlamıyorum gerçekten.
Ben de yani hepsi çünkü uzay uzaylı mı?
Aa, çok tatlı bir tane daha çıktı. Arkadaşlar gözükmüyormuş, kusura bakma, uzaylı değil. Uzaylı şuydu sanki.
Uzaylılara benziyor bunlar.
Gözleri değil mi? Arkadaşlar bu bir anime mi veya ne animesi yazarsanız seviniriz. Arkadaşlar böyle çok tatlı bir tane. Bence bu çok tatlı. Hepsi çok tatlı da yani bu ayrı bir tatlı.
Anne.
Arkadaşlar numarası da beşmiş. Gözükmüyor kamerada pek. Ya bize diğer sayfadan çık. Aa, diğer sayfa. Yani güzel. Hayır, bence de güzel bir şey. Hayır, Hello Kitty sen aç. Hayır dedim.
Hmm.
Evet, Hello Kitty sen açıyorsun. Arkadaşlar iki tane açacağız bugün.
Ya.
Bu da karışmış. Hadi bunun hatırına iki tane açalım. Bir dakika, bundan bir tane açıyoruz. Çünkü arkadaşlar o da karışmış. Demek ki yani.
Bu kara kalem kız mı?
Evet, bir tane daha açıyoruz. Hayır, en tatlısı çıktı.
Evet tamam.
Arkadaşlar bitiriyoruz kare kalemi da. Üç arkadaşlar.
Üç aklıma geçti.
Hazırsanız gösteriyorum. Çok tatlı.
Neden? Peki neden hep bir dışında hepsi çıkıyor?
Aynen bir. <laughs> Bir dışında hepsi çıktı. Şimdi arkadaşlar burada numara yok. Bir saniye. Bir saniye. Burada arkadaşlar birinci çıkmış. Biri çıkmıyor yani. Zaten ben istemiyorum yani böyle karışık karışık çıksın. Oradan değil, şuradan. O bantı ya.
Şöyle açılıyor.
Arkadaşlar açana kadar.
Dakika size göstermek istiyorum.
Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
Bir, iki.
Şuradan yırtıyorum. Açılmıyor yine. Ay arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar <laughs> bayağı bir açamadık. Kamera arkası görseniz hemen.
Ya.
Ya kafayı yiyeceğim bir dakika.
Bir dakika açacağım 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 bir açacağım. Açacağım.
Öyle yapılır mı hiç ya oyun gibi?
Açacağım.
Şöyle aç şuradan işte. Oradan da çıkar bir saniye.
Çünkü ben buna çok
Kamerada çıkar bari.
şöyle. <laughs> Bu çıktı yani neden?
Arkadaşlar boş çıktı bize. Bir tane boş vardı gerçekten içlerinde. <laughs> Arkadaşlar şans budur. Böyle bir şans yok. <laughs>
Ya neden?
O kadar uğraştın açmaya ve arkadaşlar çıkan bomboş. <laughs> Neyse arkadaşlar çok gülmeden devam edelim. Arkadaşlar prenses koleksiyonu bu da bende.
Ben bir tane daha alacağım. Çok sinirlendim.
Hayır, bitireceğiz yoksa hepsini. Şimdi tahmin ediyoruz. Tamam, şu kadarcık baktım.
Şöyle. Tamam.
Elsa.
Elsa tamam. Ben ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ariel diyorum.
Evet, kırmızı olaydı.
Ha ha ha. Arkadaşlar adını bilmiyoruz. Hemen bakalım.
Ay ya çok işte bu kız çok güzel.
Ariel değilse ama ben bilemem.
Çok güzel.
Aa, Ariel'miş arkadaşlar.
Bu kız çok güzel.
Hiç izlemememe rağmen. Kaç çıkmış numara? Bir ya iki. Böyle bir şans.
<laughs> Bakın.
Arkadaşlar şarjım şu an on beş. Açtık arkadaşlar. Birbirine yapışıyordu. iki idi herhalde.
Sizce, sizce şu anlık en güzeli hangisi? Yorumlar yazın veya yazmayın.
Tabii ki de ayı. Sence bu mu? Ben sen Pamuk Prenses seversin. Neden? Çünkü benim Pamuk Prenses bebeğimle hep oynamak istiyorsun. Arkadaşlar bunu ben açıyorum. Sen de.
Ha ama öbürünü açamadım.
Ama öyle. Arkadaşlar Pixel açıyoruz.
Kardeşim ağlıyor. Ağlıyor.
Ağrıyor. Çok güzel ağrıyor.
<laughs> Ağlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bence kavun. Aa, kiraz çıktı.
Hadi Kiraz.
Kavun. <laughs> Benim şeylik.
Arkadaşlar dış resminde en sevdiğiniz meyve ne? Ben kır, ben kirazı çok seviyorum. Yani dış, hayır, hepsi olarak çok seviyorum.
Yemek olarak mı? Nam nam. Bir saniye arkadaşlar.
Ay erik deyince ağzım sulanmaya başladı.
Heh, yanlışlıkla bantını çıkardım da alttaki. O yüzden. Çok güzel bence. Bence buranın en güzeli şu galiba. <laughs> Yani bu değil. Ya bunun bir tane daha vardı, aşırı güzel olan.
Başka.
Çok güzel olmuştu. Bunu ben. Bunu sen. <gasps> Power. Gördünüz artık yani bir şey yok yapacak.
Ay. Aa, lütfen bunu ben açayım.
Şunu sen. İçecek koleksiyonunu sen. E, hepsi gözüktü ya.
Ama lütfen bunu bunu ben açayım.
Hayır ben yapacağım demiştik. Zaten en kötü çıkacak bence.
Çok seviyorum. Arkadaşlar bu ikisi
<gasps> Puzzle koleksiyonu açıyoruz arkadaşlar. Bir yere kapatmam gerekti.
hangi geldi?
Annem çok... Aa, bunu anlayabilirler. Ne olduğunu da bulmaya çalışırsanız arkadaşlar sevinirim.
Yani aslında bilmiyordum.
Arkadaşlar ay bir gün de arkadaşlar bence takipçilerimizin kanallarını size gösterelim. Telif hakkı yer miyiz onu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar koyacağız. Burada biraz hızlı olalım. Bence güzel oldu. Bence çok anlaşılmıyor yine de ya.
Anladın mı? Pek anlaşılmıyor.
Ama şu biraz anlatıyor. Neyse arkadaşlar.
Çok gözünden anlarım ben.
Şimdi ben atlıyorum. Gözümden anlarım ben.
Ve dişlerinden anlarım. <laughs> Hepsi
İçecek koleksiyonu.
çok güzel çıkmıştı.
En güzeli çıktı zaten. Artık çıkması gereken bir şey. Kamerayı da biraz göstersek.
Şöyle böyle koyabilirim.
A S M R yap istersen. Konuşmuyoruz. üç, iki, bir.
<gasps>
Dört el. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok değişik bir A S M R'den sonra.
Arkadaşlar çok güzel bir A S M R oldu.
Sıra sende mi?
Çok güzeldi.
Yine küpede. Arkadaşlar görebilirsiniz artık, bir anlamı kalmadı.
Ama emoji şey yapıyoruz.
Evet, Kübra Nur. Ay pardon arkadaşlar. Şey çıktı. Bu kızın adı Kübra Nur. Kübra Nur bunu izlerse beni öldürecek.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu kıyafetiydi.
Evet arkadaşlar, kıyafet ama bunun mu bilmiyorum. Gerçekten öylesine yapıştırmıştım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, bir bekleyin.
Hmm, hayır. Şimdi bu bunu yapınca size nasıl olacak? Lütfen yoruma yazın. Bakın gerçekten hiçbir şey yazmıyorsunuz. Yazın lütfen, merak ediyorum. Nasıl bir düşünceniz var?
Oldu arkadaşlar. Böyle olacak ama. O bir sıkıntı yanlışlıkla.
Şimdi.
Evet. Öncelikle kızı göster. Bir dakika ben bakayım içinde bir şey falan mı?
Kız hangisi? Kız bu. Çok gür saçlı. Bu Ariel'e benziyor.
Bence Feza'ya benziyor.
Ariel'e bence çok benziyor.
Ben Feza'ya benzetiyorum. Evet arkadaşlar, işini sevindim. Arkadaşlar <laughs> telefon açık kalmış.
Böyle bir şey olabilir mi?
Döveceğim seni.
Acayip.
Şimdi efekt dedim buraya arkadaşlar. Efekt verelim buraya.
Ama ekleyemiyorum. Hadi minicikleri ben açayım.
Tamam.
Sadece bu mu?
Gerçekten bir tane küpesi var hepsinin. Evet aç. Gıcıksın ya.
Ben nasıl açayım?
Yırttın güzelim kızı.
Bıcık bıcık bir şey.
Arkadaşlar.
Bıcık bıcık. Çok tatlı.
Eğer kıvırcık saçlı olanlar varsa buraya, bu videoya yorum yazsın, ben kıvırcık saçlıyım.
Yani peki, oh.
<laughs> Ne kadar değişik bir şey istiyorsan.
Peki baş ede, ede, edebiliyor musunuz yani ona? Ona yani rahat mısınız? Seviyor musunuz? Amine, Amine belasını seviyor musunuz?
Küpe açılabilirse arkadaşlar. Tırnağımın içinden geçti arkadaşlar.
Bugün öyle bir şey ki bakın şunu şöyle yaptım.
Onu yırttık.
Bunu yırttım.
Defterdeki bütün yeni yapacağımız koleksiyonlar açığa çıktı. Arkadaşlar tırnağıma yapışmış. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Bebecik şey çok tatlı.
Şuraya yapıştıralım bari, yaralı. Arkadaşlar şimdi gösterelim size, uçuralım. Böyle. Güzel bence ya. Sonuncusu en güzeli ama. Ay en kötüsü arkadaşlar. Bitti arkadaşlar, bu kadardı.
No, evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yorumlara ne açmamızı, ay ne açmamızı istiyorsanız yazmayı unutmayın, yoksa açmayacağız. Hoşçakalın. Ay şaka yaptım ya, tabii ki açacağız. Yani arkadaşlar hepsini size gösterdik. Yani Hello Kitty'den atıyorum. Fabric arkadaşlar puzzle'dan sarı. Veya mesela ee, sen A S M R mi yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar şunlarla mesela kapatıp üçüncü falan öyle istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bu arada biz buradan iki tane açmamışız. Arkasıymış bu bunun.
Ne iki ay iki tane açtık.
İçinden iki tane çıkmış yani. Yok ya, iki tane açmışız. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.
<laughs> Merve, Mer Merve bizi, bizi izliyor. Sen değilsen tabii ki sen söyle.